Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, hiper zeka hiper ile. Yeah.
Metinde numaralandırılmış cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi yönüyle diğerlerinden farklıdır? Özne yüklem ilişkisine göre gerçek özne olduğu zaman etken diyoruz. Sözde özne olduğu zaman, gerçek bir özne olmadığı zaman, işi gerçekte kimin yaptığı bilinmediği zaman edilgen diyoruz. Bire baktığımızda kırsal bölgelerde yağmur suyu şehirleşmiş bölgelere göre daha temiz olur. Olur yüklem ne? Yağmur suyu. Gerçek bir özne çünkü öznemiz cümlede işi kendisi yapıyor. Dolayısıyla bir numara etken. Etkenlere tik atalım. İkiye bakalım. Şehirlerde ise ağır metaller, fosil yakıtların yanması sonucu açığa çıkan zararlı maddeler ve hayvansal atıklar yağmur sularının kirlenmesine sebep olur. Sebep olur yüklem. Sebep olan ne? Fosil yakıtların yanması sonucu açığa çıkan zararlı maddeler ve hayvansal atıklar. Gerçek bir özne, 2 numara içinde etken diyebiliriz. Ve 4'e bakalım. Bu da bize uygun bir arıtma tesisinin kurulabileceği en uygun yerin kırsal kesimler olduğunu gösteriyor. Gösteren ne? Bu. Yine gerçek bir özne, 4 numarada etken. 3'e bakalım. Köylere kurulacak arıtma tesisleri sayesinde hem yağmur sularına karışan kirletici maddeler filtre edilir hem de yağmur sularının atık su sistemine karışması önlenir. Önlenir yüklem. Ne ekini görüyoruz? Kim tarafından önlenir sorusuna cevap alamıyoruz. Önleme işini gerçekte kim yapar sorusu cevapsız. Dolayısıyla 3 numara edilgen oluyor. Diğerleri etken. 3 numara edilgen, cevabımız C3. Aşağıda fiillerin çatı özellikleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Etken fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan bellidir. Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan gerçek bir özne bulunmaz. Geçişli fiiller cümlede bir nesneyle birlikte kullanılabilir. Geçişsiz fiillerin yüklem olduğu cümlelerde nesne bulunmaz. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen cümlenin çatı özellikleri yanlış işaretlenmiştir? A'ya bakalım. Bu yıl baharın önceki yıllara göre biraz geç kaldığını söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz yüklem. Söyleyebiliriz kim? Biz. Gizli özne ama gerçek bir özne. Etken doğru.
Neyi söyleyebiliriz? Bu yıl baharın önceki yıllara göre biraz geç kaldığını, neyi sorusuna cevap ver. Yani geçişli doğru. A'yı eleyelim. C'den devam edelim. Annesinden kalan son hatırayı kaybettiğinden yakınıyordu. Yakınıyordu yüklem. Yakınan kim? O. Gerçek bir özne, etken doğru. Neyi yakınıyordu? Kimi yakınıyordu? Nesne sorularına cevap vermiyor. Geçişsiz doğru. C'yi de eleyelim. D. Festivalde davetlere yüzlerce kilo Kayseri mantısı dağıtıldı. Kim tarafından dağıtıldı? Dağıtma işini kim yaptı? Belli değil. Edilgen doğru. Neyi dağıtıldı? Kimi dağıtıldı? Cevap yok. Geçişsiz doğru. Ve gelelim B şıkkına. Düğünde geline milyonlarca lira değerinde altın ve mücevher takıldı. Yüklem takıldı. Kim tarafından takıldı belli değil. Takma işini kim yaptı belli değil. Edilgen doğru. Neyi takıldı, kimi takıldı? Cevap vermiyor. Fakat buraya geçiş işaretlenmiş, yanlış. Geçişsiz olması gerekiyordu. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerden hangisi çatı özelliği bakımından bu cümleyle özdeştir? Cümleye bakalım. Üretmek yerine tüketmeyi alışkanlık haline getirmiş milletler sonunda özgürlüklerini de kaybederler. Kaybederler yüklem. Kaybeden kim? Milletler. Etken, gerçek bir özne var. Neyi kaybederler? Özgürlüklerini. Nesneye cevap veriyor. Cümlede nesne var. Geçişli. Etken ve geçişli fiil. Özdeş yani aynı özellikleri bulacağız. D'ye bakalım. Sanki olumlu bir şeymiş gibi çocuğunun yaptığı yanlışı topluluk önünde övdü. Öven kim? O. Kendisi övdü. Gizli özne ve gerçek özne etken. Neyi övdü? Çocuğunun yaptığı yanlışı nesne alıyor yani geçişli. Cevabımız D şıkkı. Edilgen fiillerin bulunduğu cümlelerde özne olarak görev yapan fakat aslında işi yapan değil, işten etkilenen durumundaki ögeye sözde özne denir. Örneğin bu başvurular 2 hafta daha uzatıldı cümlesinde başvurular öznesi uzatılma işini yapmaktan ziyade bu işten etkilenen konumda olduğu için sözde öznedir. Bu açıklamaya göre metninde numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi edilgen bir fiildir? 4 numaraya bakacağız. Bu tür seyircinin alıştığı şekilde karşılıklı konuşan, oturan, tartışan, hareket eden kişilerin ve nesnelerin açı karşı açı gibi bilindik yöntemlerle gösterilmesine dayanarak oluşturulur. Oluşturulur yüklem. L ekini görüyoruz. Kim tarafından oluşturulur? Oluşturma işini kim yapar sorusuna cevap alamıyoruz. Öznemiz gerçek bir özne olmadığı için edilgen diyebiliriz. Cevabımız D4.
Etken fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan bellidir. Örneğin yağmur bugün çok yağdı cümlesinde yağma işini yapan yağmur. Dolayısıyla cümlenin yüklemi etken bir fiildir. Bu açıklamaya göre cümlelerin hangilerinde işi yapan bellidir? Bir numarada günümüzde sinema filmleri çok büyük bütçeler yapılıyor. Yapılıyor yüklem. L2 almış. Kim tarafından yapılıyor? Yapma işini kim yapıyor belli değil. Bir de edilgen fiil, işi yapan belli değil diyebiliriz. Ve dörde bakalım. Yapımcılarca nasıl filmler isteniyorsa öyle filmler yapılmalı. Yapılmalı yüklem L2. Kim tarafından yapılmalı belli değil. Yine işi yapan belli olmadığı için 4'ü deliyoruz. 2'ye baktığımızda düşünüyorum. Düşünen kim? Ben. Düşünme işini ben yapıyorum. O zaman işi yapan belli, etken. 3'e baktığımızda beklemem, ben beklemem. Bekleme işini yapan ya da yapmayan ben. Dolayısıyla burada da özne belli olduğu için işi yapan bellidir diyebiliriz 3 içinde. Cevabımız C, 2 ve 3. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir fiildir? Nesne alabilen fiillere geçişli fiil denir. Nesne soruları olan neyi, kimi sorularıyla bulabiliriz. Bir numaranın yüklemi ilerliyor. Neyi ilerliyor, kimi ilerliyor diye soruyoruz. Cevap alamıyoruz. Yani geçişsiz. 2'ye baktığımızda olamaz. Neyi olamaz, kimi olamaz cevap vermiyor, geçişsiz. 4'e bakalım. Çıkmalıyız, neyi çıkmalıyız, kimi çıkmalıyız cevap vermiyor. Nesne sorularına geçişsiz. Ve 3 yansıtmalıdır yüklem. Neyi yansıtmalıdır diye sorduğumuzda Türk yapımı dizileri talep eden ülkelerin tamamını neyi sorusuna cevap aldık. Yani nesne alabilecek durumda olduğu için 3 geçişli bir fiildir. Cevabımız C3. Yüklemi fiil olmayan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. Örneğin sevgi hayatın anlamıdır cümlesinin yüklemi olan hayatın anlamıdır söz grubu fiil olmadığı için bu cümlede çatı özelliği aranmaz. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin yükleminde çatı özelliği aranmaz? A şıkkının yüklemi gözükmüyor, fiil çatı özelliği aranır. C'nin yüklemi pes etmiyor, fiil çatı özelliği aranır. D'nin yüklemi sökmüştü, fiil çatı özelliği aranır. B'ye geldiğimizde Oya yüzyıllardır Anadolu'da kadınların bir çeşit iletişim aracıdır. Kadınların bir çeşit iletişim aracıdır söz grubu yüklem. Bu söz grubu bir isim tamlamasından oluşuyor. Yani isimle sona eriyor, zaten aracıdır. Yüklemde fiil olmadığı için çatı özelliği aranmaz. Cevabımız B şıkkı.
Etken fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan bellidir. Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde ise işi yapan belli değildir. Örneğin dayımlar evlerini kiraladı cümlesinde kiralama işini yapan dayımlardır. Bu yüzden kiraladı eylemi etkendir. Ancak evleri kiralandı cümlesinde kiralanma işini yapan belli değildir. Bu yüzden kiralandı eylemi edilgendir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde işi yapan belli değildir? A. Baharla birlikte doğa yemyeşil örtülerle süslendi. Süslenen ne? Doğa, işi yapan belli. C. Yaptığın ne kadar kötü bir davranış olduğunu anlayınca utandı. Kim utandı? O. O kendisi utandı. İş yapan belli olduğu için yine etken, işi yapan belli diyoruz. D. Abisi askere gidince ilk iş olarak onun yatağında kuruldu. Kim kuruldu? O kuruldu. İşi yapan o. Yani işi yapan belli diyebiliriz. B'ye bakalım. Bu yılda kitaplar öğrencilere ücretsiz bir şekilde dağıtılacak. Dağıtılacak yüklem. Dağıtma işini kim yapacak? Kim tarafından dağıtılacak? Belli değil. Yani işi yapan, dağıtma işini yapan belli değil. Cevabımız B şıkkı. Bu metinle ilgili etken fiillere yer verilmiştir. Geçişsiz fiiller kullanılmıştır. Edilgen fiil bulunmaktadır yargılarından hangileri söylenemez? Parçamıza bakalım. İlk cümlemizin yüklemi taşındı. Taşınan kim? Babaannem. Gerçek bir özne. Taşınma işini kendisi yapıyor. Devamında tercih ederdi. Tercih eden kim? O. Yine gerçek bir özne. Yani etken fiillere yer verilmiştir. Söylenebilir. Doğru. Bir olanları eleyelim. Taşındı. Neyi taşındı, kimi taşındı diye soruyoruz. Cevap vermiyor. Yani geçişsiz bir fiil. Dolayısıyla geçişsiz fiiller kullanılmıştır da doğru oluyor. Fakat cümlelerimize baktığımızda taşındı, oldu, tercih ederdi. Bütün fiillerimiz etken durumunda, özneler gerçek özne durumunda, edilgen fiil bulunmaktadır. Böylece yanlış oluyor. 2 de doğru olduğu için D'yi de elemiştik. Cevabımız B, yalnız 3.
Yeah.
Metinde numaralandırılmış cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi yönüyle diğerlerinden farklıdır? Özne yüklem ilişkisine göre gerçek özne olduğu zaman etken diyoruz. Sözde özne olduğu zaman, gerçek bir özne olmadığı zaman, işi gerçekte kimin yaptığı bilinmediği zaman edilgen diyoruz. Bire baktığımızda kırsal bölgelerde yağmur suyu şehirleşmiş bölgelere göre daha temiz olur. Olur yüklem ne? Yağmur suyu Gerçek bir özne çünkü öznemiz cümlede işi kendisi yapıyor. Dolayısıyla 1 numara etken. Etkenlere tik atalım. 2'ye bakalım. Şehirlerde ise ağır metaller, fosil yakıtların yanması sonucu açığa çıkan zararlı maddeler ve hayvansal atıklar yağmur sularının kirlenmesine sebep olur. Sebep olur yüklem. Sebep olan ne? Fosil yakıtların yanması sonucu açığa çıkan zararlı maddeler ve hayvansal atıklar. Gerçek bir özne, 2 numara içinde etken diyebiliriz. Ve 4'e bakalım. Bu da bize uygun bir arıtma tesisinin kurulabileceği en uygun yerin kırsal kesimler olduğunu gösteriyor. Gösteren ne? Bu. Yine gerçek bir özne, 4 numarada etken. 3'e bakalım. Köylere kurulacak arıtma tesisleri sayesinde hem yağmur sularına karışan kirletici maddeler filtre edilir hem de yağmur sularının atık su sistemine karışması önlenir. Önlenir yüklem. Ne ekini görüyoruz? Kim tarafından önlenir sorusuna cevap alamıyoruz. Önleme işini gerçekte kim yapar sorusu cevapsız. Dolayısıyla 3 numara edilgen oluyor. Diğerleri etken. 3 numara edilgen, cevabımız C3. Aşağıda fiillerin çatı özellikleri ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Etken fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan bellidir. Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan gerçek bir özne bulunmaz. Geçişli fiiller cümlede bir nesneyle birlikte kullanılabilir. Geçişsiz fiillerin yüklem olduğu cümlelerde nesne bulunmaz. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde verilen cümlenin çatı özellikleri yanlış işaretlenmiştir? A'ya bakalım. Bu yıl baharın önceki yıllara göre biraz geç kaldığını söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz yüklem. Söyleyebiliriz kim? Biz. Gizli özne ama gerçek bir özne. Etken doğru. Neyi söyleyebiliriz? Bu yıl baharın önceki yıllara göre biraz geç kaldığını, neyi sorusuna cevap ver. Yani geçişli doğru. A'yı eleyelim. C'den devam edelim. Annesinden kalan son hatırayı kaybettiğinden yakınıyordu. Yakınıyordu yüklem. Yakınan kim? O. Gerçek bir özne. Etken doğru. Neyi yakınıyordu? Kimi yakınıyordu? Nesne sorularına cevap vermiyor. Geçişsiz doğru. C'yi de eleyelim. D. Festivalde davetlere yüzlerce kilo Kayseri mantısı dağıtıldı. Kim tarafından dağıtıldı? Dağıtma işini kim yaptı? Belli değil. Edilgen doğru. Neyi dağıtıldı? Kimi dağıtıldı? Cevap yok. Geçişsiz doğru. Ve gelelim B şıkkına. Düğünde geline milyonlarca lira değerinde altın ve mücevher takıldı. Yüklem takıldı. Kim tarafından takıldı belli değil. Takma işini kim yaptı belli değil. Edilgen doğru. Neyi takıldı, kimi takıldı? Cevap vermiyor. Fakat buraya geçiş işaretlenmiş, yanlış. Geçişsiz olması gerekiyordu. Cevabımız B şıkkı.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi çatı özelliği bakımından bu cümleyle özdeştir? Cümleye bakalım. Üretmek yerine tüketmeyi alışkanlık haline getirmiş milletler sonunda özgürlüklerini de kaybederler. Kaybederler yüklem. Kaybeden kim? Milletler. Etken, gerçek bir özne var. Neyi kaybederler? Özgürlüklerini. Nesneye cevap veriyor. Cümlede nesne var. Geçişli. Etken ve geçişli fiil. Özdeş yani aynı özellikleri bulacağız. D'ye bakalım. Sanki olumlu bir şeymiş gibi çocuğunun yaptığı yanlışı topluluk önünde övdü. Öven kim? O. Kendisi övdü. Gizli özne ve gerçek özne etken. Neyi övdü? Çocuğunun yaptığı yanlışı nesne alıyor yani geçişli. Cevabımız D şıkkı. Edilgen fiillerin bulunduğu cümlelerde özne olarak görev yapan fakat aslında işi yapan değil, işten etkilenen durumundaki ögeye sözde özne denir. Örneğin başvurular 2 hafta daha uzatıldı cümlesinde başvurular öznesi uzatılma işini yapmaktan ziyade bu işten etkilenen konumda olduğu için sözde öznedir. Bu açıklamaya göre metninde numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi edilgen bir fiildir? 4 numaraya bakacağız. Bu tür seyircinin alıştığı şekilde karşılıklı konuşan, oturan, tartışan, hareket eden kişilerin ve nesnelerin açı karşı açı gibi bilindik yöntemlerle gösterilmesine dayanarak oluşturulur. Oluşturulur yüklem. L ekini görüyoruz. Kim tarafından oluşturulur? Oluşturma işini kim yapar sorusuna cevap alamıyoruz. Öznemiz gerçek bir özne olmadığı için edilgen diyebiliriz. Cevabımız D4. Etken fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan bellidir. Örneğin yağmur bugün çok yağdı cümlesinde yağma işini yapan yağmur. Dolayısıyla cümlenin yüklemi etken bir fiildir. Bu açıklamaya göre cümlelerin hangilerinde işi yapan bellidir? Bir numarada günümüzde sinema filmleri çok büyük bütçeler yapılıyor. Yapılıyor yüklem. L2 almış. Kim tarafından yapılıyor? Yapma işini kim yapıyor belli değil. Bir de edilgen fiil, işi yapan belli değil diyebiliriz. Ve 4'e bakalım. Yapımcılarca nasıl filmler isteniyorsa öyle filmler yapılmalı. Yapılmalı yüklem L2. Kim tarafından yapılmalı belli değil. Yine işi yapan belli olmadığı için 4'ü deliyoruz. 2'ye baktığımızda düşünüyorum. Düşünen kim? Ben. Düşünme işini ben yapıyorum. O zaman işi yapan belli, etken. 3'e baktığımızda beklemem, ben beklemem. Bekleme işini yapan ya da yapmayan ben. Dolayısıyla burada da özne belli olduğu için iş yapan bellidir diyebiliriz 3 içinde. Cevabımız C, 2 ve 3. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir fiildir? Nesne alabilen fiillere geçişli fiil denir. Nesne soruları olan neyi, kimi soruları da bulabiliriz. Bir numaranın yüklemi ilerliyor. Neyi ilerliyor, kimi ilerliyor diye soruyoruz. Cevap alamıyoruz. Yani geçişsiz. 2'ye baktığımızda olamaz.
Neyi olamaz, kimi olamaz cevap vermiyor, geçişsiz. Dörde bakalım. Çıkmalıyız, neyi çıkmalıyız, kimi çıkmalıyız cevap vermiyor, nesne sorularına geçişsiz. Ve 3. Yansıtmalıdır yüklem. Neyi yansıtmalıdır diye sorduğumuzda Türk yapımı dizileri talep eden ülkelerin tamamını neyi sorusuna cevap aldık. Yani nesne alabilecek durumda olduğu için 3 geçişli bir fiildir. Cevabımız C3. Yüklemi fiil olmayan cümlelerde çatı özelliği aranmaz. Örneğin sevgi hayatın anlamıdır cümlesinin yüklemi olan hayatın anlamıdır söz grubu fiil olmadığı için bu cümlede çatı özelliği aranmaz. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin yükleminde çatı özelliği aranmaz? A şıkkının yüklemi gözükmüyor, fiil çatı özelliği aranır. C'nin yüklemi pes etmiyor, fiil çatı özelliği aranır. D'nin yüklemi sökmüştü, fiil çatı özelliği aranır. B'ye geldiğimizde Oya yüzyıllardır Anadolu'da kadınların bir çeşit iletişim aracıdır. Kadınların bir çeşit iletişim aracıdır söz grubu yüklem. Bu söz grubu bir isim tamlamasından oluşuyor. Yani isimle sona eriyor, zaten aracıdır. Yüklemde fiil olmadığı için çatı özelliği aranmaz. Cevabımız B şıkkı. Etken fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan bellidir. Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde ise işi yapan belli değildir. Örneğin dayımlar evlerini kiraladı cümlesinde kiralama işini yapan dayımlardır. Bu yüzden kiraladı eylemi etkendir. Ancak evleri kiralandı cümlesinde kiralanma işini yapan belli değildir. Bu yüzden kiralandı eylemi edilgendir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde işi yapan belli değildir? A. Baharla birlikte doğa yemyeşil örtülerle süslendi. Süslenen ne? Doğa, işi yapan belli. C. Yaptığın ne kadar kötü bir davranış olduğunu anlayınca utandı. Kim utandı? O. O kendisi utandı. İş yapan belli olduğu için yine etken, işi yapan belli diyoruz. D. Abisi askere gidince ilk iş olarak onun yatağında kuruldu. Kim kuruldu? O kuruldu. İşi yapan o. Yani işi yapan belli diyebiliriz. B'ye bakalım. Bu yılda kitaplar öğrencilere ücretsiz bir şekilde dağıtılacak. Dağıtılacak yüklem. Dağıtma işini kim yapacak? Kim tarafından dağıtılacak? Belli değil. Yani işi yapan, dağıtma işini yapan belli değil. Cevabımız B şıkkı. Bu metinle ilgili etken fiillere yer verilmiştir. Geçişsiz fiiller kullanılmıştır. Edilgen fiil bulunmaktadır yargılarından hangileri söylenemez? Parçamıza bakalım. İlk cümlemizin yüklemi taşındı. Taşınan kim? Babaannem. Gerçek bir özne. Taşınma işini kendisi yapıyor. Devamında tercih ederdi. Tercih eden kim? O. Yine gerçek bir özne. Yani etken fiillere yer verilmiştir. Söylenebilir. Doğru. Bir olanları eleyelim.
Taşındı. Neyi taşındı, kimi taşındı diye soruyoruz. Cevap vermiyor. Yani geçişsiz bir fiil. Dolayısıyla geçişsiz fiiller kullanılmıştır da doğru oluyor. Fakat cümlelerimize baktığımızda taşındı, oldu, tercih ederdi. Bütün fiillerimiz etken durumunda, özneler gerçek özne durumunda, edilgen fiil bulunmaktadır. Böylece yanlış oluyor. 2 de doğru olduğu için D'yi de elemiştik. Cevabımız B, yalnız 3.
Yeah.